China Türk ekranlarından herkese merhabalar sevgili izleyenler. Yepyeni bir programla daha karşınızdayız. Bu hafta herkesin bildiği ama tam da adını koyamadığı bir konuyu konuşacağız. İpekyolu konusunu. Bu Çin'in Bir Kuşak Bir Yol projesini konuşacağız. Herkesin tam da adını koyamadığı diyoruz. Çünkü bu proje iyi midir, kötü müdür? Çin'e mi hizmet eder, Türkiye için bir avantajları var mı? Aslında önemli, herkesin kafasındaki soru işareti bu. Ben Barış Arıç ve değerli hocam Sinan Bayraktar'la birlikte bu haftaki gündemimiz bu modern İpekyolu projesi. Bunu konuşacağız. Nasılsınız hocam?
Sağ olun. Ee, önemli konuları ekonomik gündem programında konuşuyoruz. Bu da onlardan biri. Tabii ki değerlendirecek bir konu. Beraber tartışacağız zaten.
Evet, iki bin on üç yılında Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in dünya gündemine soktuğu bir İpekyolu, yeni modern İpekyolu projesi. Yani Çin'in de tabiriyle bir kuşak bir yol girişimi. Bu proje tabii dünya tarihinde şu andaki yapılanın en büyük altyapı yatırımlarından bir tanesi. altmıştan fazla ülkenin, altmış dokuza yakın ülkenin içerisinde olduğu ve yeni bir ekonomik alan oluşturacak bir, bir koridordan bahsediyoruz, bir hattan bahsediyoruz. Halihazırda şu anda bile Asya'dan Avrupa'ya günlük ticaret bir buçuk milyar doları bulmuş durumda. Görülen, öngörülen şu, bu proje hayata geçtiğinde, bu, bu hat sayesinde bu günlük bir buçuk milyar dolar ticaret hacminin Avrupa'dan Asya'ya, Asya'dan Avrupa'ya iki milyar dolara çıkacağı öngörülüyor. Dolayısıyla e, dünya ticaretinin belki de yeni haritası diyebiliriz. <clears throat> Yeni yol güzergahı diyebiliriz. Türkiye'de burada çok kritik bir noktada bu orta hattın içerisinde. E, çünkü bu İpekyolu projesi üç hatlı aslında. Bir kuzeyimizde Rusya bölgesinden, güneyimizde İran tarafından giden ikinci bir hat. Türkiye'de tam ortasında kalıyor. Tabii Türkiye'nin bu ortasında kalması da bir avantaj görülüyor şu anda dünyada. Çünkü üst tarafta kuzey hattı Rusya ile Ukrayna arasında yaşanan bir takım Kırım problemi var. Bundan dolayı da her iki taraf bu geçen tren yolu hattı ile ilgili bir takım birbirlerine karşı engellemeler yapılıyor. Orada bir sıkıntı yaşanıyor. Aşağı tarafta İran tarafında ise Orta Doğu bölgesi biliyorsunuz her zaman gergin, her zaman sıkıntılı. O da bir her zaman soru işareti olarak kalıyor dünya ticaretinde. Çünkü büyük bir hacimsel ticaret gerçekleşecek bu hat üzerinden. İşte burada Türkiye'nin orta koridoru devreye giriyor.
Hem Kuzey Koridoru'ndan yedi bin kilometre daha az bir güzergah, daha hızlı gönderebileceğiniz ürünleri de hemen daha iyi bir Avrupa'ya sokuş güzergahı aslında olmuş oluyor. Böyle olunca da Türkiye tam da bu koridorun tam da merkezinde, tam da kalbinde yer almış oluyor. Şimdi bugün bunu konuşacağız. Türkiye ile ilgili bu nasıl bir avantaj sağlayacak, bu İpekyolu projesinde ilgili çok sorular var aslında. Bir de işin madalyonun şu tarafı var. Bir kesimde şunu söylüyor. Bu Çin'in bir projesi. Dolayısıyla Çin'e hizmet edecek. Yani biz bu projenin içerisinde yer aldığımız takdirde aslında Çin'e de hizmet etmiş olacağız gibi böyle bir bakış açısı da var. Bunların hepsini bugün bir değerlendirelim. Genel kapsamlı bir değerlendirme yapalım. Yarın öbür gün daha konuklarımızla, uzman konuklarımızla daha detaylıca masaya da yatıracağız bu konuyu. Buyurun, ne diyorsunuz bu konuyla ilgili?
E şimdi tabii sevgili Barış, dünya e, eksen değişimlerine dikkatle bakmak lazım. Yani bu açıdan tarihler boyuna da gitmek lazım. Eski tarihe de dönmek lazım. Yani İpekyolu sadece tüccarların değil. E, İpekyolu dendiği zaman tarih boyunca bu hep e, söylenir. Ben de son yazdığım kitabımda Çin'den e, Türkiye'ye doğru beş bin yıllık ticaretin öyküsü diye yazmıştım alt kapak açılımını. E, çok incelediğim bir konu, üzerinde çok durduğum bir konu ve tarih boyunca da o taraftan bu tarafa doğru gelen ticaret ve kültür aktarımlarına da bakmak lazım. Sadece ticari olarak bakmayın olaya. E, ticari bakarız, evet doğru, bir buçuk milyar dolarlık e, çünkü bir ticaret hacmi iki milyar dolara günlük rakamlar yükseliyor. E, altmış beş ülke bu projede var. altmış beş altmış dokuz değişiyor. üç milyar insanı etkileyen bir e, kuşak yol projesi orası. Ve İpekyolu tarih boyunca doğudan batıya, batıdan doğuya bilgelerin, orduların, e, fikirlerin, dinlerin hepsinin bir aktarımı olmuş burada. Kültürlerinde yolu olmuş. Yani buradan bakıldığı zaman adı da biçim, bir adı da baharat yolu. Yani batıdakiler ne almış, doğudakiler ne vermiş derken ona bakmak lazım. Milattan önceye bakın. Mısırlıların tarihine bakın. Yani Mısırlıların daha sonra Romalıların, Çinlilerden ipek satın almaları. Ki ipeğin çok önemli bir ürün olduğu bir dönem, hani İpek yolunda yasaklanması, şehir dışı, ülke dışına çıkarılmaması gibi tedbirler almış. İpekyolu oradan deniyor. Ulaşım daha sonra İpekyolu adıyla verilen güzergahla bu gelişmiş. Şimdi tarihe baktığın zaman İpek endüstrisine eski çağlardan beri birçok milletin hayatında çok önemli yer tutuyor. Yani çok önemli bir e, materyal haline gelmiş ipek satışı. Adı zaten İpekyolu derken çünkü o bir sır, o kozadan ipek üretilmesi, hani bizim Bursa bölgesinde üretilen, Çin'de yapılan. Batı dünyası uluslararası ilişkilerde önemli bir rol oynamış burası. İpek ayrıca Doğu kültürünün batı tarafından Tanınmasını da sağlamış. Şimdi iki kültürün bir enjekte edilmesi var, birbirine kaynaşması var ve bu ticari aşamalara kadar getirilmiş. Doğu'nun ipeğiyle baharatın kervanlarının taşınması, batıya taşınması, Çin'den Avrupa'ya ulaşan ticaret yollarına oluşmuş. İşte hat belli. Yani aşağı güneyden Yemen'den geliyor, Türkiye üzerinden gidiyor. Ki bugün biz İpek Yolu Projesi'nin çok önemli e, tren tarafındayız. Yani trenle işte otuz kırk günlük ulaşım on üç güne indirilmiş, çok önemli. Pekin'den Londra'ya kadar kesintisiz bir hat sağlanmış durumda ki Marmaray geçişiyle bu da sağlanmış. Orta Çağ'a bakın, ticaret kervanları aynı şekilde. Şimdiki Çin'in Xi'an kentinden hareket ederek gidiyor. Özbekistan Kaşgar kentine geliyor. Ee, oradan e, buradan ikiye ayrılıyor yollar. Sonra Afganistan üzerinden devam ediyor. Hep böyle gitmiş bunların hepsi ve bunlar büyük bir ticari aktarım yapmışlar. Ee, Karakurum dağlarını aşıyorlar. Çok önemli bir şey var orada. Yani ticari eksenler var. Hatta bizim şeyi de inceleyin. Ee, bizim tarafa geldiğinizde Selçuklu döneminde kervansaraylar, ahilik dönemi, ticaretin gelişmesi, Kayserilerin iyi tüccar olması hep İpek Yolu'nun etkileri. Buralara doğru gelen kervanlar buralarda ticaret yapmışlar. Ee, İtalyanların Rimini limanından Venediklerin buraya gelmesi, Cenevizlerin Osmanlılar'da e, Eminönü bölgesinde ticaret yapmaları, Karaköy'ünde Galata Kulesi'nin orası İpek Yolu'nun bir noktalandığı yerdir. Tam ucudur orası. Hatta Galata Kulesi'nin dibine gitmiş olanlar orada plaketi görürler, İpek Yolu'nun uç noktasıdır diye. Orada ticari kervanların satışlara girmesi, Frank tüccarların, Cenevizlilerin Osmanlılarla entegrasyonu hep İpek Yolu neticesi. Tabii ki bu Kuşak Yol Projesi söylediğiniz gibi iki bin on üçte ortaya atılan projeyle e, gelişen şey evet doğru, o bölgeye hizmet edecek. Ama son gelişmeleri dikkatle izlerseniz e, oradaki rakamsal büyüklüğü görürsünüz. Yani dünya gayri safi milli hasılasının yüzde kırkını oluşturuyor neredeyse.
Evet, büyük bir rakam.
Büyük bir rakam ve dolayısıyla bu konuşulacak bir konu. Önümüzdeki dönemlerde de zaten hep tartıştığımız konular bu programlarda onlar oluyor. Ee, önümüzdeki dönemlerde de işte batıdan doğuya doğru ticaret, doğudan buraya doğru ticaret, R C E P ülkeleri, ASEAN ülkeleri, bunlara baktığınız zaman önemli göstergeleri zaten göreceğiz.
Evet.
Bunların üzerine konuşmakta yarar var. Çünkü o tarafa doğru kayıyor. Eksen kayması değil. Ticari oluşumlar çıkıyor. Ticari oluşumlarda koca bir atölye var. Fabrika var hatta. Çin, Hindistan, Japonya, Malezya, Endonezya, Pakistan. Bu ülkeler kocaman bir atölye, fabrika. Bunların kuşak geçiş yolu da Türkiye. Batıdan doğuya. Hep söylediğim bir şey vardı. Her programda söylerim. Türkiye bir sağ avuç gibi duruyor Anadolu.
Oradan geliyor, aktarıyor bu tarafa doğru. Sağ avuçta bir tarafa doğru veriyor, uzatıyor. Yani incelerseniz bir avuç görüntüsünü böyle tahayyül edin Türkiye haritasını. Trakya üzerinden bugün kesintisiz olarak İpek yolunu oraya doğru dünyaya aktaran bir yer. Ki Avrupa Birliği zaten e, bir takım anlaşmalar yapıyor artık.
Evet, zaten
Yani Çin'in etkisi veyahut işte Çin, Hindistan'ın etkisi yadsınamaz. Ya bunları ben kenarda tutayım, işte dünya böyle gelişiyor falan. Amerika'nın en büyük savaşları adı da kondu. Çin ticaret savaşları diye adını koydular. Yani China War diye konuşuluyor bunlar. Amerikan savaşları bunlar. Soğuk savaşı. Çünkü elinden alıyor. Rekabet geliyor. Rekabet ağır bu pozisyonlara geliyor ki engellemeleri görüyorsunuz. Basit engellemelerle Uzak Doğu'da gelişen ticareti, yani o Uzak Doğu'yu yakın edici işlemler geldi. Silikon Vadisi'nin Çin'de oluşması, tekrar gelmesi. Bugün İpek Yolu'nu çok çok konuşacağız. İpek Yolu konuşulacak bir mevzu. Yani yol olarak değil, her türlü eksende konuşulacak. Ee, saydım yani tüccarın değil, aynı zamanda kültür aktarım.
tabii en büyük özelliklerinden bir tanesi sadece parayı değil, kültürlerin de birbirleri etkileşimi sağlanacak.
En büyük olay o, etkileşimler.
Şimdi bu girişim tabii iki bin on üç yılından sonra başladı. Buna iyi yatırım yapıyor Çin. E, bu geçiş güzergahındaki ülkelere bir takım yatırımlar veriyor, fonlar sağlıyor, krediler sağlıyor, altyapılarının geliştirilmesi açısından. Çünkü Çin'in hakikaten dünyadaki vizyon projelerinden bir tanesi. Dolayısıyla bu projede bir şey aksarsa ve sıkıntıya düşerse bütün o kurguladığınız sistem bir anda çökebilir. O yüzden her tarafı dikkatlice organize edip iyi de değerlendirmeni sağlamak. E, dediğiniz doğru. Evet, bu Çin'in projesi tabii ki bana hizmet etmeyecek. E, temel anlamda Çin'e hizmet etmesi beklenir. Çünkü e, Çin'in hedefi şu, hızlı bir şekilde e, Avrupa'ya girebilmek. E, Türkiye'de aslında Çin'in Avrupa'ya açılan kapısı pozisyonuna geldi şu anda. E, bununla ilgili de Türkiye pozisyonunu bu şekilde alıyor gibi gözüküyor. Şöyle, e, bu projenin açıklanması sonrasında e, Türkiye'de yatırımlar, bir takım şeyler yapılmaya başladı. Altyapı yatırımlarına başlıyor. E, değinmek istiyorum aslında. Bir kere bu işte Osman Gazi Köprüsü, Çanakkale, Avrasya Tüneli gibi gibi bu tür Marmaray, bunların tamamı aslında bu İpek Yolu projesi kapsamında geçiş güzergahında olan alanların, lojistik kanallarının, o hatların tıkanmış yerlerin açılıyor olması aslında. Böyle bakmak lazım. E, ve nitekim bu saydığım projelerin e, bazılarının da Çin tarafından desteklendi, fonlandı, kredilendirildi diye daha doğrusu. Ve bunun haricinde de Türkiye şöyle bir pozisyon alıyor. Mesela yirmi bir tane ülkenin farklı bölgelerinde lojistik merkezleri kuruluyor şu anda. Bunun yarısı kadarı kuruldu. Yarısı kadarı da kimisi kurulma aşamasında, kimisi işte proje aşamasında ve netice itibariyle Türkiye'nin yirmi bir noktasında lojistik merkezleri oluşacak. Bu lojistik merkezleri tabii İpek Yolu'nun Türkiye'ye kazancı ne, avantajı ne diye herkesin merak ettiği konu bu. Bir kere Türkiye'nin bu damar içerisinde, orta koridorda bu damarın üstünde oluyor olması bir kere bu İpek Yolu'nun geçtiği bütün güzergahlarda il ve ilçeleri geliştirecek. Ve nitekim bunu şu anda görüyoruz. İşte e, Kars'ta e, en son yapılan e, e, Ticaret Odası'nın açıklamasında e, organize sanayi bölgelerinde yer kalmadı, yenisine ihtiyaç duyuyoruz. Orada bile yüzde yetmiş, yüzde seksen talep var şu anda diye. E, geçtiği bütün güzergahları aslında geliştiren bir proje. Türkiye burada zeki ve akıllı davranırsa burasını kendi lehine çevirecek bir potansiyel yakalayabilir. Çünkü o kurduğunuz lojistik merkezleri bir kere işte dağıtım kanalları oluşturacak, elleşleme, depolama yani gibi ardiye bölgelerini oluşturulacak. Orada finans kuruluşları meydana gelecek, sigorta kuruluşları, hizmet sektörü bir kere orada bir ayaklanacak Türkiye'de. Bunun haricinde bizim bir de e, şunu yapmamız lazım. E, Burada bir adaletsizlik olacak. Şöyle adaletsizlik olacak. Oradan yüz tren gelecek dolu. E, acaba kaç tren geri gidecek dolu? E, çok önemli.
O çok önemli. Tabii ihracatın bölümü orada önemli. Mesela siz eğer bu süreyi on üç güne düşürebiliyorsanız buradan o bir buçuk kilometrelik treni buradaki burada üretilen yerli ürünlerle o tarafa doğru satma olanağını yakalamanız lazım. Bu çok önemli bir proje. Çünkü tarih boyu bakın biz batının doğusunda, doğunun da batısında yer alıyoruz. Tam bir geçiş noktası. Yani Türkiye güzergah olarak baktığınız zaman çok önemli. Doğu için karayollarının son noktası, batı içinse başlangıç noktası Türkiye. Şimdi lojistiği saydın. O lojistik noktasında biz bunu çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Burada hata yaparsak yine başkalarının eline geçer o yönetim modelleri. Bunu akılcıl bir devlet politikasıyla, şirketlerle beraber, kurumlarla beraber doğru yönettiğimiz takdirde İpekyolu projesinde önemli çıktılar elde edebiliriz. Ki yadsınamaz bir gerçektir. Türkiye lojistik sektöründe önemli bir yerde.
Hmm.
Yani altyapısıyla, bugün taşımacılığıyla, entegrasyonuyla, I T tarafıyla, her şeyle Türkiye lojistik sektörü önemli bir yerde. Yani lojistikçiler e, gelişmiş vaziyette. Biz kamyonculuktan çıktık, e, trencilikten de çıktık. Yani bu noktada bunu iyi yönettiğimiz takdirde doğru sonuçları elde edeceğiz. Ben taşınan mallara bakıyorum eskiden, e, o tarih boyu. Batıdan doğuya, doğuya, doğudan batıya taşınan malların içinde kervanlar. Yine lojistik tarafı var. O işi iyi yöneten e, ülkelere baktığınız zaman hep kazanç elde etmişler. E, bugün Türk taşımacılığı, Türk lojistik sektörü ki konuşacağımız konuların başında bir uzmanla tartışacağız onu. İpek yolunun üzerinde etkilerini. Biz bu başlangıç noktasından batıya doğru hitap ettirdiğimizde bu süreci iyi yönettiğimizde yüksek karlılık elde edeceğiz ki sen demin Kars bölgesine atıf yaptın. Ben de başka bölgelere söylüyorum. Ee, özellikle limancılık, yani liman işletmeciliği, Mersin, İskenderun liman işletmecilikleri buralarda çok önemli pozisyona geldi. Gemi ticaretinde de biz buradayız. Tersanelerimiz gemi yapar vaziyette. Savunma sanayinde önemli şeyler elde ediyoruz. Ve dediğin gibi tekrar ben üzerine vurgu yapacağım. Oradan elli tren buraya gelirse buradan da elli trenin oraya dolu gitmesi lazım. Boş gidersek veyahut da ithal ikameli mallarla yüklersek bir şey elde edemeyiz. Ki Türkiye iki bin yirmi birde yüz seksen milyar dolar ticareti hedefledi. Önemli de gidiyor. Her ay artışlarla gidiyor. Ve bugün pandemi süreci belki bir takım şeyleri kesintiye uğrattı, kısıntıya uğrattı. Ama e, şeye bakın, e, bu yeni Çin projesine, yani özellikle onun üzerinde durmak istiyorum. Rakam şu, dünya nüfusunun yüzde altmış beşine hitap eden bir yer orası. Bu proje.
Hı hı.
Ve e, rakamlara baktığınız zaman altmış sekiz ülkeyle dört nokta dört milyar dolarlık bir bütçe çıkıyor karşınıza.
Evet, değil mi?
Yani bu dört milyar insana hitap ediyor. Yaklaşık otuz trilyon dolarlıkta bir hacim. E şimdi bunu doğru yöneten ülkeler muhakkak ki elde edecekler.
Buradan bir kazanç sağlayacak.
Siz arada taşeron olabilirsiniz. Taşeron değil de bunun içinde e, yapımcı ülkelerden biri olursanız başarı elde etmemeniz olanaksız. Yani bunu yaparsanız, yani hacim var.
Olanaksız. E, bu kadar hacim var.
Hacimi doğru yönettiğiniz zaman şey olarak bakarsanız doğru yönetemiyorsunuz. Ben oranın inşaatını yapayım, ben oranın yolunu yapayım. Evet doğru, bunları yap.
Günübirlik hizmetler.
Günü onlar geçer. Onlar beş on yıllık projelerdir. Oralarda yap işlet devret projeleriyle hareket etmeniz lazım. Artı gelen o projeyi yönetirken de içine ihracat kalemlerini koymak lazım. Yerli üretim malları da dahil ettiğiniz zaman e, yapamayacağınız iş yok. Hani bir kelime vardır. Almak için uzak değilse satmak için de uzak değil hiçbir yer.
Hı hı.
Yani muhakkak ki İpekyolu projesinde bu projenin içinde dikkatli yönetim modeliyle entegrasyon sağlamamız gerekiyor o ülkelerle. O projenin içindeki altmış dört ülkeyle zaten irtibatımız var. Ki D E İ K'in hedeflemelerinde de e, doğuya doğru otuz milyar dolarlık bir e, ihracat hacmi planlandı iki bin yirmi birde. İnşallah gerçekleşecek onlar. Çok konuşacağımız konular uzmanlarla da paylaşacağız.
Zaten bu geçtiğimiz günlerde Dışişleri Bakanlığı'nın bir toplantısı oldu. Bu özellikle Azerbaycan, Gürcistan, Türkmenistan e, mevkidaşlarıyla birlikte yaptığı bir toplantıda. Zaten bunlar bu İpekyolu projesinde Türkiye'nin hamlelerini e, yavaş yavaş alttan gerçekleştirdiğini gösteriyor. Yani o bölgede de Orta Asya dediğimiz o bölgede de aslında Türkiye bir takım çalışmalar halinde, oradaki anlaşmalar, müzakereler, mutabakatlar, orada bir çalışma var. Tabii bu sadece İpekyolu dedik ya, ticaret, bunun içerisinde bir de enerji var. Enerji aktarımı var. Yani doğudan batıya aslında Türkiye bir de enerji aktaran bir ülke pozisyonuna girecek. Dolayısıyla ticaretin de bir de enerji, yani gelecek dönemde en çok talep edilecek bir ürünün aslında buradan bir geçiş güzergahı üstünde oturuyor olacağız.
Buna ben bir saptama yapacağım. Bizim iki bin yirmi bir ve e, önümüzdeki iki bin yirmi iki kısa sürede kapsayacak olan bir anlaşma var. Azerbaycan'la yaptığımız on beş milyar dolarlık yatırım anlaşması Türkiye'ye.
Bu da o projenin içinde. Yani biz buradan baktığımız zaman bir şeyleri daha net görebileceği noktaya geliyoruz. Ee, yine söylüyorum, yani bugün Türkiye'nin buraya iyi el atması, buradaki kültürel işbirliklerini geliştirmesi ki amacına bakın. Çin'in bunu ilk açıkladığı zaman iki bin on üçte kültürel çeşitlilik, toplumsal enformasyon e, ve buna paralel olarak bölgesel işbirliğini güçlendirme amacı var. Ha, bu proje e, dünyanın dikkatini çekmiyor mu? Çekiyor tabii. Yani Çin ticaret savaşları nereden geldi? Buradan geldi. Avrupa Birliği Çin'le anlaşma yaptı geçenlerde bu pandemi sürecince ticari anlaşmalarını yenilediler. E şimdi bu kadar büyük bir gücü kenara koyup da siz bunları ben konuşmayayım, bunları söz konusu etmeyeyim diyemezsiniz. Bu gücü doğru yönetmemiz gerektiğini hep söyledik. Yine dokunmamız gereken, sürekli konuşmamız gereken bir konu bu İpekyolu. Çünkü bunun içine Türkiye'nin ticaretini yapacak olan insanları dahil etmemiz gerekiyor. O trenin içine malla beraber insanları koyup da götürmemiz lazım oraları. Turizm tarafı var bunun.
Tabii turizm de çok önemli bir.
Yani oradaki e, milyonlarca insanın bu tarafa aktarılması var.
Turizm de çok
Türkiye bir turizm cenneti olabilir. Tesisleriyle müsait. Pandemi kesintiye uğrattı. Evet doğru. Ancak Türkiye turizm açısından e, geçmiş yıllara bakıldığı zaman kırk milyar dolarlık bir bacasız ekonomiyi hareket ettiren bir ülke konumunda baktığınız zaman o zaman bunu seksen milyar, yüz milyar dolara çıkarma imkanınız var.
var.
Bugün İtalya'nın e, turizm e, gelirine bakın, kaybına bakın, iki yüz seksen milyar euro. Bu İspanya öyle. Yunanistan aynı şekilde. Amerika Birleşik Devletleri dört yüz milyar dolar gibi bir rakamı kaybedebiliyor turizmden. Gidemiyor çünkü insanlar.
Evet.
Ha, biz trenle diğer yollardan kısa sürede bu projeyi yaptığımız zaman iyi yere gelebiliriz ki bakın şeyin talebi ne kadar güzel geldi Türkiye'de. Kars treninin, devlet demiryollarının turizme yönelik uyguladığı yataklı tren ilgi gördü.
Hmm.
E onu oradan öteye doğru devam ettirdiğiniz zaman o ülkelerle yaptığınız işbirliği ve kültürel anlaşmalarda çok ileri seviyelerde hem kültür aktarımı yaparsınız hem oradan bu tarafa doğru insanları o turizm eksenine doğru çekersiniz. Artı, artı Türkiye nereden bakarsanız bakın ucuz bir ülkedir onlara göre.
Çekersiniz.
Dolar bazında değerlendirmeye girdiğiniz zaman bu kurlarla hedeflediğinizde yedi yedi buçuk kurlarla hedef, hedeflediğiniz zaman düğününü de burada yapar, evini de burada alır. Çünkü Çin'de alamayacağınız yüz bin dolarlık bir evi burada çok rahat bir villa şekline çevirip alabilirsiniz. Ve önemli değerleri buraya aktarabilirsiniz. Bu açıdan da bakmak lazım. Çünkü yüksek verimlilik paylaşımı var. Çin'in de hedeflediği o. Bu kuşak yol projesinde. O yüksek verimlilik paylaşımı da bunun içine dahil olun demektir. Bugün ASEAN ülkelerini aldığınız zaman oradaki sayıları e, şeye de bakın, R C E P anlaşmalarına da bakın önümüzdeki dönemlerde hep bu sonuçları göreceksiniz.
Bir de şimdi işin madalyonun diğer tarafından sorgulasak, E, toplumun da bir tarafı e, şunu iddia ediyor. Diyor ki, e, hatta dünyanın bir kısmı şunu iddia ediyor. Diyor ki bu Çin'in dünyadaki hegemonyasını arttıracağı, daha baskın bir ticari partner olacağı ya da dünyada bir liderliğe oynayan, dolayısıyla her attığı adımı Batı'nın menfaatine olmayan adımların olduğu gibi bir iddialar da var. Şimdi bu, bu pencereden de bakarsak bu doğruluk payı olur mu? Çin bunu gerçekten de kendi menfaati, hayır menfaatini geçtim tabii ki menfaatlenecektir de bir hegemonik yapı mı aslında bu İpekyolu projesi? Yani bu, bu geçiş güzergahındaki en baştan en sona Avrupa'ya kadar olan güzergahta bir hegemonya kurmaya çalışan bir baskıcı yeni bir sisteme dönüştürecek bir e, aslında sopa mı bu iş?
Yani şeye bakarsanız şimdi ben amacını tekrar bir daha vurgulayacağım olayın. Amacına bakın. Okuyorum buradan. Kültürel çeşitlilik. Bu bunun amaçladığı zaman toplumsal enformasyonun gelişmesi. Bunların altı hep dolu. Ben bu amacı aldım diyor Çin bunu yaparken. Sonra bölgesel işbirliğini güçlendirmek. Geçen haftalarda konuştuk Tayvan sorununu.
Hı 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 hı.
Enerji var orada söylediğin gibi. Ekonomik faaliyetlerin özgür ve daha düzenli yürütülmesi sağlamak. Altını çiziyorum. Özgür ve daha düzenli. Özgür. Özgür değil diyor ekonomik yönetimler. Siz ele aldınız diyor. Büyüklüklerinizi söz konusu ediyorsunuz. Bunun altında o var. Tercümesinde o var. Özgür değil ekonomik sistemler. Ben bunu yönetirsem ben bir yerleri daha özgürleştireceğim. Hegemonya sizde değil anlamına geliyor.
Hı.
Bakın burada altmış, yüzde altmış beşine hitap eden bir nüfus var. Çin bunu çok iyi bir süreçte. Hindistan birçoğunda daha imza koymuyor. Çünkü Hindistan'da hegemonya farklı çalışıyor, siyasi hegemonya. İngiliz hakimiyeti hala devam ediyor. Bir takım şeyler var. Siyasi taraflar onun farklı. Özellikle kaynakların yüksek verimlilik ve paylaşımını öngördüm ben burada diyor. Bunların hepsinin altını dolduracaklar yarın öbür gün. Tabii ki bu işi başlatan menfaat elde edecektir. Çıktı elde edecektir. Bugün dünyadaki ticari savaşlara bakın. Buna Rusya'da dahil, Türkiye'de dahil, biz orta bölgede bu bütün bu hegemonyonun içinde bir yerlerde yer almamız gerekiyor. Bir taraflara gitmemiz gerekiyor. Biz Avrupa Birliği'ne daha dönük bir ülkeyiz. Avrupa Birliği çalışmalarımız devam ediyor. İşte NATO'dayız gibi. Amerika Birleşik Devletleri ile müttefikliğimiz var. Ama diğer ülkelerle benim ticari ilişkilerim var. yirmi altı yirmi yedi milyar dolarlık siz ticaret yaptığınız Çin'e iki milyar dolar civarında yirmi dört milyar cari açık vererek işlem yapıyorsunuz. Yani yirmi beş, yirmi beş milyar, yirmi altı milyar dolar civarında mal alıyorsunuz. iki milyar dolarlık mal satıyorsunuz. E bunu tersine çevirecek menfaatler tabii ki olacaktır. Çin de bundan menfaatlenecektir. Bir şeyi kabul etmek lazım.
E Çin büyük bir fabrika. Tümüyle aldığınız zaman. Büyük bir üretici. Bütün dünya e, oradan mal alıyor. E o da kendi menfaatine doğal olarak çevirecek. Projeyi yönet.
Haklı olarak yapacak.
E haklı olarak yapacak.
Zaten ondan kimsenin şüphesi yok.
E yok ki yani bunu bütün dünya ülkelerine ticari anlaşmalara baktığınız zaman kimin haklılığı, kimin haksızlığını görürsünüz. Bizim şeyleri tartışmamızın anlamı yok. Siyasidir. S dört yüz tartışması geçiyor Türkiye'de. Yani niye ondan aldın benden almadın tartışması bu.
E burada da Türkiye'nin tabii bu köprü vazifesi olması bir yerde dezavantaj.
<laughs> Yani.
O da şu oluyor. Türkiye NATO üyesi. E Atlantik kanadında gözüküyor.
Evet.
E şimdi burada Çin'le bir takım aksiyonlara girdiğinde tabii ki bu NATO tarafında rahatsızlık yaratıyor. Yani diyorlar ki sen e, bu tür projelerin içerisinde çok şey yer alıyorsun. Sen e, eksen kayması mı yaşıyorsun falan diye de sorgulanıyor.
Ya müşteri paylaşımı sevgili Barış. Müşteri paylaşımı. Sen benim müşterimi aldın.
Bu bu.
Bu, bu olay bu. Yani sen benim müşterimi aldın, sen benim müşterime girme. Hatta vardır ticarette rekabet yasaklaması yaparlar. Rekabet kanununa, kurumuna aykırıdır o. Ya sen benimle ilgili işleri yapamazsın, altına sözleşme attırırlar. Yasaktır o iş. Hiç onu yapıyorlar. Yani sen niye benim müşterime giriyorsun? Sen niye benim müşterimi alıyorsun? E bütün iş satış ve pazarlama üzerinde. Ben son kitabımda onu vurguladım özellikle. Yani bu işte rakibi analiz ederek ona göre hareket, ona göre strateji geliştireceksiniz. Dünyanın en büyük stratejistleri yine Çin tarafından çıkmıştır, Sun Tzu'lar. Baktığınız zaman. Strateji yürütüyor. Bugün Çin o projeyle bir strateji yaratıyor. Siz onun neresinde yer alacağına bakacaksınız. Bunu engellemeniz imkanı yok.
Nasıl avantaj sağlayabilir?
Yarın öbür gün dijital paradan tutun kripto paralar dahil olmak üzere sistem içinde konuştuk geçen haftalarda, devamını yapacağız.
Nasıl bir?
E, bu kanalda sürekli konuşacağımız, gündeme getireceğimiz mevzular bunlar. Ve dolayısıyla bu sistemi ben reddediyorum. Hayır ben yokum bu sistem içinde. Onlar ne oluyor ben tek başıma hareket edeceğim diyemiyorsunuz. Ki Türkiye iki bin yirmi birde bakın dünyadaki en büyük büyümeyi gerçekleştiren ülkelerden Çin'le beraber biri. Biz yüzde ikiye yakın büyüme gerçekleştirdik. bir nokta bir, bir nokta sekiz, beş nokta altı, beş nokta dokuz, iki çeyrekte, son iki çeyrekte büyümemiz var bizim. Dünya küçülürken biz büyüdük. iki bin yirmi bir projeksiyonuna bakın. Türkiye'nin büyümesi dünya literatüründe, finans bölümünde ve dünya reytinglerinde yüzde altı gibi büyüme öngörülüyor. Çin'in büyümesi yüzde sekiz buçuk. Arada iki puan farkımız var. Şimdi biz bu büyümenin içine entegrasyon yapacağımız yerlerden biri de İpek Yolu'dur. Bunun içine yollardır, bunun içine o trendir, bunun içine karayollarıdır. Bugün yaptığınız her açılan yol o Çin, Uzak Doğu ile ilgili Avrupa üzerinde entegrasyon sağlayacak olan ticari hareketleri getirecek olan işlemlerdir.
Evet.
E bunları yaptığınız zaman siz gelir elde edersiniz.
Zaten
Yoksa seksen milyonluk ülkenin insanına istihdam açacak alanları oturarak yapamazsınız.
bu İpek Yolu'nun e, Bu Dünya Bankası'nın verisi. Bu İpekyolu'nun e, verimli bir şekilde bu orta koridorun özellikle başladığında dünya ticaretine yüzde bir ile yüzde yedi arasında bir büyüme getireceği öngörülüyor. Şimdi dediğiniz gibi bu siz bu, bu kadar büyümenin içerisinde ne kadar pay alacağınız sizin oradaki stratejilerinizi, sizin oradaki vizyonunuzu belirler diyelim.
Tabii. Tabii.
Eklemek istediğiniz başka bir şey var
En basitinden bakın ben çok net söylüyorum. Bugün bir yolcu trenini on üç günde siz eğer turizme çevirip o taraftan buraya getirirseniz, Çin'den buraya, o bölgelerden buraya alacağınız insanlara turizmde otuz kırk milyar doları seksen milyar dolara hedeflediğinizde çıkarma imkanınız var. Çok basitinden söylüyorum size. Bugün turizm tarafında endekslenelim. O tarafa doğru gidelim. Odak noktamız oraya çevrilsin. Bu treni yolcu treni haline çevirme olanağımız var mı? Var.
mı? Var. Yine öne dönecektir.
Biz Pekin'den Londra'ya kadar kesintisiz hattı sağladık mı demir yollarıyla?
Evet.
E var. O zaman biz bunu turizme çevirdiğimiz zaman ki turizmciler bu tarafa da bence ciddi şekilde bakıyorlar. Biz de on üç günde Çin'e gideriz. Daha uygun, daha ucuz, daha uygun maliyetlerle geze geze gideriz. Bugün içine o trenin turizmcileri doldurursunuz, fotoğrafçıları doldurursunuz, sanatçıları doldurursunuz. Bir kültür treni haline getirip o bölgeye indirdiğiniz zaman korkunç bir etkileşim çıkacak, kültürel değişim çıkacak. Sonra oradan buraya doğru döndürdüğünüz. Önce sanat camiasıyla başlarsınız. Önce kültür camiasıyla başlarsınız. Sonra halkınızın diğer insanları o trenlere bindirerek götürürsünüz. Bugünkü maliyetlerle bunu ucuza getirecek imkanınız var.
Var.
O ülkelerle etkileşim yapınız. Oraya giden insanlar onun ticaretini yaparlar. Bunu çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Çok sık konuşacağımız bir konu bunca bence. Gündeme geldikçe özellikle bu kanalda tartışacağız. Bizi izleyenler izlemeye devam etsinler. Özellikle onu söylüyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet. Bu hafta İpekyolu projesini konuştuk. Çokça merak ediliyordu. Çok da konuşuluyordu. Tabii biz genel hatlarıyla ele aldık. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki zamanlarda daha uzman konuklarla bu işi masaya yatırıp detaylıca konuşacağız. Elimizden geldiği ve dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ee, yepyeni bir programlarla önümüzdeki günlerde görüşmek üzere efendim.